Ninjasın diye eşkıya mısın kardeşim sen başımıza?
Ayıp ediyorsun yenge. Artık kalbim kırılıyor. Ne eşkıyalığımızı gördün Allah'ını seversen.
Apartmanın 24 dairesi asansör parası veriyor. Sen niye vermiyorsun o zaman?
Bak apartman yengesi. Konsantre ol, zihnini boşalt. Bir dinle beni ya. Benim dövüş salonum bu apartmanın zemin katında.
Bana ne?
Asansöre mi biniyorum ben? Niye asansör parası vereceğim? Artı 5. katta bile otursa ninja adam asansöre binmez. Merdiven çıkmak bizim için bir spordur.
Görürsün sen. Ruhsatsız ninja yetiştiriyor diye zabıtaya şikayet etmeyen ne olsun?
Et be! İstediğin yere şikayet et. Siz ne anlarsınız ninjalığın ruhundan, ruhsatından be?
Gizli gizli apartmanın kiremitlerini de kırıyorsun sen zaten. Deli adam.
Sonunda bozacağım yeminimi, girişeceğim apartmanın 24 dairesine birden ne olacak?
Hayırdır hocam? Konsantre çığlığı atıyoruz diye yine şikayet mi var?
Yok, asansör parası istemeye gelmişler şimdi de. Sanki ben dövüş yaşamım boyunca bir kere asansöre bindim de.